Bir iş, bir işe mani olmazdı. İşte şu sırdandır ki mahiyeti nur ve hüviyeti nuraniye olan Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam dünyada bütün ümmetinin salavatlarını birden işitir. Birmiş, beşmiş, beş milyarmış fark etmiyor. Birden işitir ve kıyamette bütün asfiya ile asfiya ileymiş. Bir anda görüşür. Biz kaldık ortada. Ha?
Estağfurullah.
Estağfurullah'sı ne yani? Kaldık ortada ya. Asfiya diyor baksana.
Evet.
Birbirine mani olmaz. Hatta evliyadan ziyade nuraniyet kesbeden ve ebdal denilen, şimdi aptal diye halk lisanında öyle geçiyor, aptal. Bir şey olmuş, kelime gide gide basitleştirilmiş. Ebdal bedel kökünden, temel kökünden geliyor. E, bu ebdal denen velilerin birisi ahirete gidince sayılarını muhafaza gibi sebeplerle hemen yerine Allah bir başkasını gönderiyor. Onun için bedelen geldiği için bunun Risale-i Nur'da da baktım biraz da, yani bir böyle üstün dereceli bir zat, bir nur, nur hadimi hizmetçisi ahirete gidince bedelen onun yerine Allah birisini de gönderdiğini gördüm. Yani ebdaliyet mahiyetinde bir durumda Risale-i Nur'un hakiki talebeleri dairesinde de düşünülebilir manasında. Ebdal bedelen geliyor Allah tarafından. Gidenin bedeline. Ebdal denilen bir kısmı, hani velilerin bir bu kısmı bir anda birçok yerlerde müşahede ediliyormuş, görünüyormuş. Aynı zat ayrı ayrı çok işleri görüyormuş. Yani e, taakubiyet deniyor buna. Yani evvela bu, sonra bu, daha sonra bu. Öyle değil buna ki. Bu, bu aynı zamanda hepsi. Neler yapılacaksa. Taakubiyet yok. Evet. Nasıl cismaniyata cam ve su gibi şeyler aynı olur.
Yani orada e, bazıları görünür. Yani aksettiği yani maddi cisimlerin aksetmesi gibi. Öyle de ruhaniyata dahi hava ve esir ve alemi misalin bazı mevcudatı aynı hükmünde ve berk